Hava sıcak ya, tam çıkmıyor şu an. Dayı, arılık gelişmiş mi? Şimdi bu saatte şimdi arı çalışmıyor ya. Hayır. Cumhurbaşkanımız için özel şekersiz bal üretiyoruz.
İçeride de çıkar.
Nasıl çarptırmaz ki bunları ya.
Şenkaya Belediye Başkanı Yavuz Bedir. İlçemiz geniş bir coğrafyaya sahip, Allahuekber eteklerinde binbir çeşit çiçekle kaplıdır. Bal üretmeye elverişli olup biz de bunu tespit edip Şenkaya Belediyesi olarak 200 tane arı kovanıyla bal ormanı gerçekleştirdik. Şu anda doğal bal üretiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızda da özel bir kovanımız var. Doğal bal üretiyoruz. Yakında inşallah kendilerine hediye edeceğiz. Bütün hemşerilerimizin, bütün vatandaşlarımıza Şenkaya'nın balını yemeyi tavsiye ederiz. Doyuruculuk özelliğinden öte şifa özelliği de var. Şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ediyoruz.